Evet, kıymetli muhtar adaylarımız, hepiniz hoş geldiniz. Anadolu Muhtarlar ve Mahalli İdareler Derneği danışmanlığında RN Medya Yazılım Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi tarafından geliştirilmiş olan Muhtarım Seçim Yönetim Sistemi'nin Muhtar Paneli hakkında detaylı bilgileri sizlere aktarmış olacağım. Bu videomuzda Muhtarım Seçim Yönetim Sistemi'nin genel özelliklerini incelemiş ve kullanım kolaylığını sizlere sunmuş olacağız. Muhtarım Seçim Yönetim Sistemi'ni satın aldığınızda sizlere iletilen kullanıcı ve şifre bilgisi ile paneline giriş yapabileceksiniz. Biz şu anda sizlere örnek bir muhtar adayımızın paneli üzerinden sunum yapacağız. Her muhtarımız girdiğinde kendi bilgileriyle, kendi mahallesiyle alakalı bilgilerle panelde karşılaşmış olacak. Evet, burası Reşadiye Mahallemiz. Reşadiye Mahallemizin muhtar adayı Hakan Aydoğdu. Sisteme giriş yaptığımızda bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu ekranda bir mahallemizdeki seçmen sayısını, erkek seçmen sayısını, kadın seçmen sayısını, mahallemizdeki sokak sayısını, bina sayısını ve daire sayısını, yani bağımsız bölüm sayısını ekranda görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Öncelikle hemen genel bilgilerle başlayalım. Bilgilerin bölümüne giriyoruz. Bilgilerin bölümünde muhtarımızın adı yazıyor. Bu zaten satın alırkenki vermiş olduğunuz bilgiler üzerinden bu ekran geliyor. Şifre değiştirmek istiyorsanız, sistemin size vermiş olduğu şifreyi değiştirmek istiyorsanız herhangi bir şifrenizi yazıp kaydedebilirsiniz. Hiçbir şey yazmadığınızda size göndermiş olduğumuz şifre burada aktif olarak var olmuş olacak. Normal mail adresimizi, telefon bilgilerimizi, telefonumuzun görünüp görünmeyeceğini kişisel sayfamızda bunları buradan belirleyebiliyoruz. Adresimizi buradan belirtebiliyoruz. Yine adresimiz gözüksün mü gözükmesin mi bunu belirtebiliyoruz. Nüfusa kayıtlı olduğumuz ili, ilçeyi buradan seçiyoruz. Bunun önemi şununla alakalı bir durum. Bulunduğunuz mahallede sizinle aynı nüfus iline veya aynı nüfus ilçesine bağlı olan seçmenlerinizin sizinle eşleştirilmesini sağlıyor. Öncelikle hedef kitle olarak çıkarıyor. Yine sosyal medya bilgilerimizi Facebook, Twitter, Instagram, YouTube bilgilerimizi, linklerimizi buraya ekliyoruz. Aday resmimizi buradan yükleyip seçip yükleyebiliyoruz ve özgeçmişimizi buradan ekliyoruz. İşlemi güncelle dediğimizde sistem kaydı başarıyla güncellemiş oluyor. Yine bu ekranın dışında hemen ikinci bir ekranı gösterelim. Buraya kaydetmiş olduğumuz bilgileri nerede takip ediyoruz onu görmüş olalım. Burası normal bütün seçmenlere açık. Google'da tanımlanacak, sizinle alakalı arama yapıldığında çıkacak olan bir sayfanız. Bu Muhtarim.com.tr altında size özel dışarıya açık, yani paylaşım yapabileceğiniz, sizinle alakalı bilgilere insanların ulaşmasını sağlayabileceğiniz bir sayfa. Burada biraz önceki ekranda yüklediğimiz resmimiz, özgeçmişimiz, telefon bilgilerimiz, adres bilgilerimiz, projelerimiz ve azalarımızı bu ekrandan takip edebileceğiz. Daha doğrusu bu ekrandan seçmenlerimize iletmiş olacağız. Yine bu ekran üzerinden de seçmenlerimizin sizinle geri dönüşüm sağlamasını, iletişim kurmalarını temin etmiş olacağız. İkinci bölümümüz projelerim bölümü.
Biraz önceki görmüş olduğumuz ekranda seçmenlerimizin göreceği şekilde projelerimizi buradan ekleyebiliyoruz. Yeni proje ekle diyoruz. Proje başlığımızı, projemizin detayını ve resimlerini ekleyerek burada projelerimizi istediğimiz kadar projeyi buradan oluşturabiliyoruz. Rehber bölümümüz var. Rehber bölümümüzde telefon rehberimizi oluşturabiliyoruz. Önce telefon rehberi grubu oluşturuyoruz. Daha sonra rehberimize kişi ekleyebiliyoruz. Rehbere git deyip yeni kişi ad soyad ekleyip telefon numaralarını ekleyip kaydedebiliyoruz. Burada kendi telefonumuzun dışında bağımsız bir telefon rehberi üretebiliyoruz. Yine çalışma takvimi bölümünde çalışmalarımızı planlayıp takip edebiliyoruz. Çalışmamızın başlığı, detayı, tarihi ve saatini yazıp eklediğimizde burada programlarımızı takip edebiliyoruz. Örneğin bir deneme ziyaret ekleyelim. Evet, nereyi ziyaret edeceğiz? Mesela diyelim ki okul ziyareti diyelim. Ekledik. Ziyaretimizi ekledikten sonra sol tarafa ziyaretlerimiz gelecek. Şu anda bu bekliyor. Ziyareti yaptığımızı varsaydığımızda güncelle diyeceğiz. Bu ziyaretle alakalı herhangi bir eklememiz detay varsa ekleyebileceğiz. Yapıldı yapılmadı işaretleyip güncelleyebileceğiz. Doğal olarak yapılan ziyaretler, yapılmayan ziyaretler, bekleyen ziyaretleri de çalışma takvimi programında görmüş olacağız. Yine bir diğer başlığımız aza listemiz. Biraz önceki görmüş olduğumuz ekranımızda, yani şahsımıza özel ekranda azalarımızın sunumunu yapıyor idik. Bu ekranı nereden yönetiyoruz? Aza listesi bölümünden azalarımızı ekleyerek sıralama yaparak burada azalarımızı sunum yapabiliyoruz. İstersek azalarımızın resimlerini de burada ekleyebiliyoruz. Esas önemli bölümlerden bir tanesi seçmen askı listesi ile alakalı çalışma yapmak. Burada seçmen askı listesinde bütün seçmen listemizi görebiliyoruz. Mahallemizdeki bütün seçmenler burada 1881 seçmeni varmış. Bu mahallemizin 1881 seçmeni burada görebiliyoruz. Listede eksik varsa, çünkü bu liste bir önceki seçimin askı listesi üzerinden üretilmiştir. Askı listesi üzerinde üretildiği için eksiklik çok nadiren de olsa olabilir. Bunları da yine seçmen ekle bölümünden ekleyebiliyoruz. Bir diğer bölümümüz seçmen analizi bölümü. Seçmen analizi bölümüne girdiğimizde örneğin mesela bu mahallede oturan Adanalıların listesini istiyorsanız direkt seçmen listesine tıkladığımızda bu mahallede oturan Adanalıların listesini alabiliyoruz. Bu mahallede oturan sadece kadınlar, sadece erkekler veyahut da sadece diğer analizlerle alakalı, diyelim ki sadece cinsiyet seçelim, sadece kadın seçmeni istiyoruz. Seçmen listele dediğimizde sadece kadın seçmenimizi, mesela 952 tane kadın seçmenimiz varmış. Bunları da burada detaylı bir şekilde listeleyip analizini yapabiliyoruz. Bir diğer önemli alanımız seçmen işaretleme. Biliyorsunuz muhtarlık seçimi birebirle yönetilen bir seçim. Bu sistem üzerinden yeşil, sarı, kırmızı renklerle seçmeninizi işaretleyebiliyorsunuz. Toplam 1881 seçmenimiz var. Bu seçmenler içerisinden şu kişi bana oy verir, şu kişi bana oy verebilir mümkün veyahut da şu kişi kesinlikle oy vermez dediğimiz şekilde sarı, kırmızı ve yeşil renklerle işaretliyoruz. Mesela hemen işaretleme yaptığımızda yukarıda yeşilimiz bir sayı arttı. Yine birkaç işaretleme yapalım. Sarımız, kırmızımız, yeşilimiz arttı.
Evet, yukarıda sayıları görüyoruz. İşaretledikçe her girdiğimizde bu sayı sabit olarak kalacak bu şekilde. İşaretledikçe artacak. Mesela yeşil olan seçmen listemize tıkladığımızda yeşil olan seçmen listemizi sistem bize bu şekilde sunmuş olacak. Evet, bir diğer başlığımız hedef kitle belirleme. Bu hedef kitle belirleme biraz önceki vermiş olduğumuz adres bilgilerine, nüfusa kayıtlı olduğumuz ile, ilçeye, cinsiyetimize göre bize hedef listeler verecek. Sokağımıza göre hedef listeleme yapabileceğiz. Onun dışında cinsiyet ve yaş durumumuza göre kendi yaş cinsiyetimizdeki, kendi yaş grubumuzdaki insanları hedefleyebileceğiz. Öncelikle mesela en önemli kullanabileceğimiz alanlar kendi nüfus ilimize kayıtlı olan seçmenle alakalı veyahut da kendi nüfus ilçemize kayıtlı olan seçmenle alakalı hedef listelemesini buradan görmüş olacağız. Bir diğer alanımız mahalle analizleri. Mahalle analizlerinde mahallemizdeki toplam seçmen sayısını burada göreceğiz. Listele dediğimizde bunu zaten listeleyecek. Yine bir diğer alanımız hane sayısı. Mahallede kaç hane var? Mesela buraya tıkladığımızda mahallede Duman ailesi, hane sayısı 3, adresi, dairesi, kapı numarası, hanedeki seçmen sayısına kadar burada görmüş olacağız. Yine erkek seçmen sayısını, kadın seçmen sayısını, sokak sayısını, bina sayısını görebileceğiz. Mesela sokak sayısına tıklayalım. Sokak sayısına tıkladığımızda bu mahalledeki 159. sokakta 10 seçmen varmış. Bunu buradan görebileceğiz. Yukarı aşağı dediğimizde de en büyükten en küçüğe doğru burada sıralayabileceğiz. Mesela Reşadiye sokakta en yoğun olan sokağımızmış. Doğal olarak birinci derecede afiş asacaksak, herhangi bir bilgi dağıtımı yapacaksak, el ilanı dağıtacaksak bu mahalleleri öncelememiz gerekecek. Destek yönetimimiz var. Destek yönetiminden sistem üzerinden bizlere destek gönderebileceksiniz. Sizlere tekrar sistem üzerinden geri dönüşler hızlı bir şekilde yapılacaktır. Bir diğer bölümümüz tasarımlar bölümümüz. Burası da çok önemli bir bölüm. Biliyorsunuz sosyal medya olmazsa olmazımız. Bir seçim yöneteceksek sosyal medyada, Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da güzel, kaliteli, şahsınıza hazırlanmış görselleri kullanarak geri dönüş sağlayabilirsiniz. Seçmeninizle daha hızlı etkileşim haline geçebilirsiniz. Seçim dönemine kadar olması gereken bütün önemli günler burada tasarımlara hazır bir şekilde sizlere sunulacak. Örneğin Cuma günü mesajları, 24 Kasım Öğretmenler Günü, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, 22 Aralık Sarıkamış Harekatı gibi 1 Ocak Yılbaşı, dini günler, milli günler, önemli günlerin hepsi burada tasarımlara hazır bir şekilde sizlere sunuluyor. Örneğin buradan hemen 1 Ocak Yılbaşı'na girebiliriz. Yılbaşına tıkladığımızda sizin adınıza hazırlanmış tasarımları bu şekilde göreceksiniz. İstediğiniz hangi tasarımı kullanmak istiyorsanız indirip o tasarımı kullanabileceksiniz. Yine özel röportaj bölümü. Bu özel röportaj bölümü sizin adınıza yapılacak, sizinle yapılacak bir röportaj. Ulusal bir haber portalında yayınlanacak. Bunun önemi şu. Öncelikle siz ulusal bir haber sitesinde röportaj vermiş olacaksınız. Vermiş olduğunuz bir röportaj Google aramalarında sizin üst sıralarda çıkmanızı sağlayacak. Mahallenizle alakalı diyelim ki Reşadiye Mahallesi muhtar adayı diye arandığında Google'da hemen seçmeninizin karşısına çıkmanızı sağlayacak ve detaylı da bir bilgi sunmuş olacak. Burada yapmanız gereken sorulan standart sorulara uygun ve Düzgün cümlelerle cevap vermek. Bu cevaplar verildikten sonra belirli periyotlarla, yani gelen muhtar adaylarımız belirli aralıklarla özel röportajları yayınlanıp kendilerine iletilecek, link iletilecek ve bunu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşıp seçmeninize ulaşabileceğiniz farklı bir alanı üretmiş olacaksınız. Yine örnek projelerimiz var sistemde. Burası devamlı eklenebilecek, geliştirebilecek bir alan. Şu anda eklenmiş projeler var. Mahallenizde kullanabileceğiniz örnek projelere de buradan ulaşmış olacaksınız. Yine ek hizmetler bölümümüz var. Bu paketin dışında sizlere sunabileceğimiz ek hizmetler var. Mesela kurumsal tasarımlar bölümü var. İşte sosyal medya kapaklarınızı, broşür, el ilanlarını falan buradan yaptırabilirsiniz. Ek hizmetlerimiz burada paket fiyatına dahil değil ama paketi satın alan müşterilerimize burada ciddi bir indirim imkanı var. Sesli mesajla bütün seçmeninize, mahallenizdeki seçmenlerin telefonlarına sesli mesaj gönderebileceksiniz. Sesli anketle mahallenizdeki seçmenine üzerinden anket yapabileceksiniz. Yine aynı şekilde özel tasarım istiyorsanız, mesela diyelim ki bir mahalleye pankart asacaksınız, branda asacaksınız veyahut da bir yerde billboard'a gireceksiniz veyahut da bir binanın yüzeyine branda asacaksınız. Bunların özel tasarımlarını bizden talep edebileceksiniz. Yine kısa video, 1 dakikalık, 2 dakikalık kısa tanıtıcı videoları sizler için hazırlayabileceğiz. Yine isminize özel SMS başlığı size ait olan SMS paketini sizlere sunmuş olacağız. Peki bu pakete nasıl sahip oluyorsunuz? Hemen onu da izah edelim. Muhtarim.com.tr'ye giriş yapıyorsunuz. Muhtarim.com.tr'ye giriş yaptığınızda ana sayfada zaten bu paketlerle alakalı detaylı bilgileri göreceksiniz. Aynı özellikler orada anlatılmış durumda. O paketlerin hemen altından satın al butonuna tıklıyorsunuz. Satın al butonunu tıkladıktan sonra paketimizin fiyatı 3900 TL artı KDV. Burada iletişim bilgilerinizi sağlıklı bir şekilde giriyorsunuz. Bu önemli. Yine iliniz, ilçeniz, hangi mahalleden muhtar adayı olacaksanız bunları seçiyorsunuz. Mahallenizi seçiyorsunuz. Fatura farklı bir adres olacaksa, yani herhangi bir şirkete fatura edilecekse fatura bilgilerinizi giriyorsunuz. İleri deyip kredi kartıyla bunu satın alabiliyorsunuz. Satın aldığınızda size gelecek SMS bilgisi ile kullanıcı ve şifreniz sizlere iletilecek. Bu bilgilerle sistemi kullanmaya hemen başlayabiliyorsunuz. İlginiz için teşekkür ediyoruz. Hepinize başarılar diliyoruz.